Selamlar hepinize. Bugün L C K sezon öncesi değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. L C K'de bayağı bir değişiklik oldu sezon arasında. Özellikle işte geçen yılın sonunda T bir'ın biliyorsunuz birçok sözleşmesi yenilenecekti. Onların kadroyu korumuş olması, diğer takımlardan hedefleri büyütenler, daha sertleşen takımlar, biraz daha bütçe dostu gitmeye çalışan takımlar derken çok değişiklik oldu L C K'de. Normalde de bu kadar çok değişiklik görmeye de alışık değilizdir L C K'de ama bu yıl böyle oldu. Şimdi ilk takımımız D Plus Kia ile başlayalım. Onları skorda Kingen, ormanda Lucid ki Lucid kendi akademi, yani ikinci takımların, Challenger takımlarının oyuncusuydu. Showmaker devam ediyor. Nişancı pozisyonunda Aiming geldi ve Kellen devam ediyor. Koç de, ekibinde de değişiklik var burada. Zefa Bubbling ve Song olacak. N A'ye giden Song geri geldi. E, D R X'de dünya şampiyonu olduktan sonra o da N A'ye gitmişti. E, geri geldi. Buralarda da değişiklikler var. Şimdi bu takımdan ne bekliyorum aslında? E, bu arada kategorilerimiz aslında geçen kate- şeyler aynı. E, geçen bölümle aynı. Takımlarımız aynı. Buraya yazmayı unutmuşum. Neyse, sıralandırırken yazarız onları. Yani yine final adaylarım, yarı final adaylarım, playoff adaylarım, playoff dışında sürünecekler ve dipte kalacaklar şeklinde olacak kategorilerimiz. E, şimdi King'in eklemesi bir değişiklik getirmek istediler. Biliyorsunuz zaten D Plus'ın en büyük problem yaşadığı yer aslında yıllardır üst koridoru. Sürekli bir değişiklik oluyor üst koridorda. Geçen yıl Kana oynamıştı ki Kana şu anda kontratsız, yani Kana'nın takımı yok. Nereye gideceği, ne yapacağı da belli değil ve sezonda başlamak üzere. Ee, yanılmıyorsam kaçı oluyor? on üç, on altı ya da on yedisinde oluyor olması lazım başlangıcın. Yani L E C başlıyor on üçünde. Yama geliyor onunda, on yedisi oluyor olması lazım tarih olarak. L C K başlıyor. Bu arada çok soran arkadaşlar vardı. Gelecek sezonda L C K co-stream olacak mı diye. Bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü kimseye ulaşamıyorum. E, Gen G tarafından. Ben onlarla bütün iletişimi gerçekleştiriyorum. Direkt olarak L C K ile değil. E, kimseye ulaşamadığım için de şu an için bir şey söyleyemiyorum size. İnşallah olur. İsteğim yapmak yönünde yine. Neyse, dönelim tekrardan D Plus'a. Üst koridora Kingen'ı getirdiler. Ee, yani ligin görece iyi üst koridorlarından bir tanesi ama tepeye çıkmak için yeterli mi konusunda hep soru işareti oluşturan bir oyuncu. Yani adam dünya şampiyonu oldu bu arada ve hala bu soru işaretine gideremedi. Bu da aslında çok şey açıklıyor onunla alakalı. E, Lucid'e dikkat edin. Lucid hiç fena bir oyuncu değil. Geçen yıl özellikle, yani geçen yıl içerisinde iki bin yirmi üç içerisinde alt ligden gelen genç oyuncuların hepsi, hemen hemen hepsi diyeyim, iyi etki etti L C K'ye. Lucid de onlardan bir tanesi. E, Ricade'nin iyi bir parça olduğunu düşünüyorum. Showmaker bu yıl işler iyi giderse e, on elli doksan videosunda bunda bahsetmiştim. E, M V P olabileceğini düşünüyorum Showmaker'ın.
Ne kadar oyuna döndüğüyle alakalı. İstiyor mu? Hazır mı? Bu sezon oynamaya niyeti var mı? Showmaker'ın o kısım çok önemli. Aiming geçen yıl bence kariyerin en iyi sezonunu geçirdi. Ve bir seviyede atladı açıkçası bence Aiming. Yani hiçbir zaman tier bir diyebileceğim bir nişancı değildi benim Aiming. Geçen yıla kadar. Geçen yıl gerçekten çok daha aklı başında, çok daha ne yaptı, ne yapması gerektiğini bilecek şekilde oynadı. Her zaman bu arada hani yani uzun süredir aslında iyi bir laning phase'i vardı Aiming. Ama orta ve geç oyunda ne yapacağını çok bilemeyen bir oyuncuydu. Ve tuhaf tuhaf hareketlerle maç fırlattığı falan oluyordu. Onları da törpülemiş gibi gözüktü. O yüzden iyi bir ekleme olduğunu düşünüyorum. Kellin de devam edecek. Kellin bu arada geçen yılı çok kötü geçirmişti ama iki bin yirmi ikide aşırı iyi oynamıştı Kellin. Yani gerçekten elit bir destek gibi oynamıştı. Bu yıl daha laning odaklı bir meta olmasını bekliyorum. Ve laning odaklı oynamak Kellin'e daha çok yarıyor. Ben açıkçası onların kesin playoff yarışı içerisinde olacağını düşünüyorum. Ee, bu arada onları da yani şuraya alalım. Yarı final adayım olurlar mı? Ondan emin değilim şu an için. Ee, kategorilerimizi de hemen düzenleyelim. Final adaylarım. Yarı final adaylarım. Ya aslında yarı final adayım bir yandan da benim ya. Hatta ben direkt oraya çekeceğim. Ya benim adayım bu arada D plus. Ben bu sezon özellikle Canyon'ın gidişinden sonra Showmaker'ın biraz daha özgür oynayacağını düşünüyorum ve daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Playoff zorlamaya çalışacaklar. Ve dipte kalacaklar. Unutmuşuz kategorileri düzenlemeyi. Neyse. Yani Brion'u bu arada ikinci sıraya koymuşlar listede ama Brion normalde sonda. Gerçi okey Brion e, diye değerlendirdiğimiz ama neyse biz Brion'u değerlendirelim. E, Brion Morgan, Gideon, Karis, Envy ve Effort beşlisiyle oynayacak. E, Gideon onlara yeni katıldı. L P L'de geçen yıl oynamıştı. Bayağı da iyi oynamıştı bu arada. Söyleyeyim yani onu da. E, L P L standartları içerisinde özellikle. E, ama kadro yani abi Karis'le Maris'le zor bu iş. Bir kere ne olursa olsun yani midiniz ya şöyle ben yıllardır bunu söylüyorum hep. Yani midiniz ne kadar oynuyorsa o kadar e, yukarı çıkabiliyor takımınızın performansı. Ve genelde de Worlds'ü de en azından yarı finali finali dahil edelim yani. E, yarı finali ve finale en iyi oynayan mid kazanıyor. Ya bunu çok genellikle söylüyorum bunu. Tabii ki yüzde yüz bir kaide yok bu konuda ama genelde öyle oluyor. Ya bunun bir sürü örneğini de gördük yani. O yüzden e, yani Gideon'un performansını geçen sene iyi artmış olması, Envy'nin belli bir çıkış yakalaması vesaire falan, bunların hepsi eyvallah. Hena'dan kurtulmalarına sevindim bu arada. Hena da çok takımı geri çeken bir oyuncuydu Brion adına. Bayağı aşağı indiriyordu bence takımın performansını. Hena da bu arada FearX'e gitti. Yani bir swap gibi olduğunu düşünebilirsiniz. Takas yaptılar gibi düşünebilirsiniz. Ama yani sırf Gideon'un hatırına playoff zorlarlar mı ondan emin değilim ya. Yani Gideon'un gücü bence o kadarına yetmeyecek. Bence ligin dibinde kalacak ya Brion tarafı.
D R X üçüncü ekibimiz. Rascal, Sponge, Setup, Teddy ve Pleta ile oynayacaklar. E, Pleta onların altyapısından çıkmış bir oyuncu. Teddy tekrardan forma şansı bulabileceği bir yere geldi. Aslında Setup zaten onların altyapıdan çıkardığı bir oyuncu. Sponge onların oyuncusu. Rascal da zaten geçen seneden vardı. Aslında e, bayağı bütçe dostu bir kadro bu. E, ama playoff yapma ihtimali de olan bir kadro. Şimdi D R X tabii takım olarak çok iyi yönetilmiyor. En azından maçın iç-, içerisinde iyi yönetilmiyor. Ama şunu da gördü D R X tarafı. Bunu belki de yıllar boyunca gördüler. Uzun süreler aslında D R X çok büyük yatırımlar yaptı. Ve muhtemelen en yatırım, e, en çok yatırım yapmadığı sezonda Worlds kazandı D R X. O yüzden ondan sonra biraz daha rahat hareket ettiklerini düşünüyorum. Bir süre zamanları olacak ve bu iyi bir formül. Yani Setup, Sponge ve Pleta, e, üçü de, Sponge'u tabii geçen sene izlemediniz ama diğerlerini izleme fırsatımız da oldu. Sponge'u da yani alt takımda izledik yani. Setup'da, Sponge'da, Pleta'da bundan iki sene sonra gerçekten belki de süper yıldız olabilecek seviyede oyuncu. En azından öyle bir potansiyel var. Ve bunu benim çok önerdiğim formüllerden biridir bu arada, biliyorsunuz. iki veya üç çaylağı iki veya üç veteranla birleştirme fikri. Bu iki oyuncuyu pişirmekle alakalı. Çünkü sonra şu hamleyi yapıyorsunuz. Diyelim. Şimdi şu an iki bin yirmi dört yılındayız. İşte Setup pişmeye başladı. iki bin yirmi altı yılına geldik. Setup ve Sponge süper yıldız oldular. Tamam, o seviyeye çıktılar. Diyelim ki Canyon Showmaker seviyesine çıktılar. Sonrasında piyasadan, yani o pencereyi gördüğünüz zaman tamam, bizim elimizde iki tane kendi yetiştirdiğimiz süper yıldızımız var. Biz doğru bir iki eklemeyle burada bir şampiyonluk penceresi oluşturabiliriz dediğiniz zaman dışarıdan oyuncu çekmek hem daha kolay oluyor sizin için. Çünkü elinizde gerçekten iki tane iyi malzeme olmuş oluyor, üç tane iyi malzeme olmuş oluyor. Hem de paranızı çok daha rahat kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü salary cap'te sizin oyuncunuz olduğu için daha az yer kaplıyor bu oyuncular maaş tavanında. O yüzden bence D R X'in bu seneki yapılanması doğru. Yani iki bin yirmi ikide dünya şampiyonu oldular. iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi dörtte oyuncu gelişimine ve alttan oyuncu çıkarmaya, e, şey harcayacaklar. E, iki bin yirmi dörtte belki de hatta çıkaracaklar oyuncuları buldular ve bunların gelişimine zaman ayıracaklar bundan sonra. İyi olacaklarını düşünüyorum ben. Çok, yani tabii ki iyi olacak derken diğer standartlarında, diğer ligin orta sıraları standartlarında iyi olacaklar. Bence playoff'çu durumdalar. Oyuncuların gelişimi çok önemli ama, e, umut vaat ediyor üçü de yani. Pleta'da, Setup'da, Sponge'da umut vaat ediyor. Bunların yanında da zaten ke-, oturmuş, kendini ispatlamış iki tane veteran Rascal ve Teddy ile de devam edecekler. Dördüncü takımımız FearX. E, onların işte Envy Hena takasından bahsettik. Clear, Willer, Closer, Hena ve Execute oynayacak. Execute bu arada Jungkook, geçen sene Astralis'te oynayan, e, şey, destek oyuncusu. İkini değiştirdi. Execute'a çevirdi. Saçları maçları her şeyi değiştirdi aslında. Öyle düşünebilirsiniz. Modu değiştirdi. E, farklı bir modda geliyor ama L C K'ye gidiyor. Bu tabii L C K, yani Koreli oyuncular için çok kolay bir şey değildir. Yabancı bir ligde kendini ispatlayıp önce sonra L C K'ye gidebilmek bayağı iyi bir, e, şey bu. Apolet diyeyim.
Execute da zor bir şeyi başardı aslında. E, umarım oyun olarak da bunların benzerini başarabilir. Tabii onu biraz yaratıcılığı için istediler. Çünkü FearX'in geçen seneki ismiyle Liiv Sandbox'ın en büyük eksikliği yaratıcılıktı. Ve burada işte Hena, e, Brion'u geri çeken Hena bence. El freni olan Hena ne kadar geri çekmeyi bırakacak. Diğer parçalar işte Willer o gelişimi devam ettirebilecek mi? Clear'dan o bekledikleri çıkışı bulabilecekler mi? Clear da çünkü başka bir takımın aslında altyapısının oyuncusuydu. Oradan aldılar vesaire. D R X'in, D R X'in de galiba. Evet, galiba D R X'in de. Ama bir türlü o çıkışı yakalayamadılar. Açıkçası biraz coaching konusunda da problemleri olduğunu da düşünüyorum FearX'in. Yani çünkü potansiyelli bir malzeme. Willer'da potansiyelli, Clear'da potansiyelli bir gelişim görmek lazımdı. Belki Execute'un katılımıyla işte biraz daha ekstra yaratıcılıklı bir şey üretmeye çalışabilirler. Son ya. Kalacaklara gönderdim. Gen.G. Geçen seneki hayal kırıklığından sonra ya bence Worlds çok büyük hayal kırıklığıydı. Worlds dışında bence çok iyi bir sezon geçirdi Gen.G. Zaten L C K'yi iki kere kazandılar. M S I'de tam istediklerini kar- yapamadılar belki. Ee, ama ya oraya gelirkenki yol zaten onlar için çok iyiydi. İki mevsimde kazandıktan sonra yalnız Worlds'te Worlds'te biliyorsunuz çeyrek finalde elendi Gen.G tarafı ama bracket'ın kolay tarafında elendi. Zor tarafında değil. Zaten sorun da burada başladı bence. O yüzden de onlar e, eldeki malzemeyle formülü değiştirmeye karar verdiler. As- Aslında D R X'te bahsettiğim şey var da iki parçanız varsa kalanını iyilerle doldurmak kolay diye. E, Chovy ve Peyz onların oyuncusu. İki parçaları vardı. Etrafını doldurmaya karar verdiler. Destek pozisyonu Lehends geri geldi. iki bin yirmi üçte oynamamıştı takımda. iki bin yirmi ikide zaten onların oyuncusuydu. Ki bu tarz takımlarda biraz daha sakinliği koruyacak, aklı selim hareket edebilecek adam olarak buraya geldi. Biraz açıkçası underrated bir oyuncu olarak bile görüyorum ben Lehends'i. Yani bence biraz hakkı verilmiyor. Yani sırf şeyden dolayı. O işte sürekli Nautilus Leona oynayan, sürekli birilerini yakalayan, ilk hamleyi yapan adam olmadığı için ama Lehends çok değerli bir oyuncu. Ki bunu ta Griffin günlerinden beri söylüyorum aslında ben. Hala da bu değerini sürdürüyor. Öte yandan uzun yıllar sonra Damwon yapısından ayrılan Canyon ormana geldi. Ve üst koridora da Kiin geldi. Şimdi bizim, bizim benim yıllardır bir hayalim vardı. Hep söylüyordum bunu. Hepsi ayrı ayrı takımlarda oynarken. Yani Kiin, Chovy ve Ruler aynı takımda oynasa ne olur diye. Hepsi de başka takımlarda oynuyorlardı. Ona yakın bir şey kuruldu en azından. Gerçekten kağıt üzerinde çok çok güçlü bir kadro bu. Yani oyuncuların, şöyle söyleyeyim size. Bu oyuncuların hepsi ligle, ligde, yani kendi liglerinde zaten en iyi üç oyuncudan biriler. Rolleri için söylüyorum. Her biri. Fakat aynı zamanda her biri için dünya çapında da kendi rollerinde ilk beş oyuncudan biri olduğunu söylemek mümkün.
Belki Peyz için bu biraz erken ama en azından o potansiyeli gösterdi. Yani Peyz onu yapabileceğini, oralara çıkabileceğini gösterdi. Çünkü daha ilk çaylak mevsiminde, çaylak yılında zaten çok olgun bir oyunla bunu gösterdi. Fakat diğerleri hepsi için hani e, belli dönemlerde, yılın belli dönemlerinde bir numaraya kadar çıktıklarını bile gördüğümüz, aynı zamanda da yani ne olursa olsun kötü halleriyle bile e, ilk beşte kalabilecek gibi oyuncular. E, bir kere zaten çok büyük bir kuvvet. Yani bireysel olarak çok büyük bir kuvvet. Öte yandan ben e, hem yeni sezon metasının, yani yıl değişiminin, hem de bu oyuncu profillerinin, yani özellikle haritanın üst tarafında Kiin, Canyon ve Chovy üçlüsünün birbirine çok uyumlu olacağını düşünüyorum. Çünkü üçü de yani birbirlerinin yapmak istediği şeye çok uygun oyuncular. Bir kere iki bin yirmi dört metası, hani bu bizim beklentimiz. Tabii ki işte Türkiye'de şu anda şey oynanıyor. Sezon öncesi turnuvası oynanıyor. Biraz ufaktan bilgi veriyor bize ama yani çok ufak bir bilgi. Fakat üst koridorlar daha izole halde oynuyorlar. Kiin'e artı. Ormancılar daha az gank atıp daha çok kendilerini farmla veya rakip ormana girerek güçlendirmeye çalışıyorlar veya görevle oynuyorlar. Canyon'a artı. Orta koridorlara baskı yapmak çok daha zor. Çok daha fazla bireysel bir ve bir becerilerine bakıyor koridor oynamak. Chovy artı. Şimdi yani yıl zaten inanılmaz bir bir onlara yarıyor. Öte yandan hem Kiin'in hem Chovy'nin laning performansı Canyon'ın oynamak istediği oyuna yarıyor. Yani haritanın üst tarafında acayip kuvvetli bir üçlüler. Ben o yüzden ligin yani yine bu arada favorilerinden biri. Zaten son dört mevsimin dördünde de yani iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte zaten iki takım sadece final oynadı L C K'de. Onlardan bir tanesi Gen G'ydi. O kuvveti koruyacaklarını düşünüyorum. Yine final oynayacaklar. Yine L C K'yi kazanabilirler. Ama bu sefer uluslararası arenada daha başarılı olmak için de bir malzeme var ellerinde. Tabi burada Peyz'in de biraz daha seviye atlayacağını düşünüyorum ve onları final adaylarıma gönderiyorum. Altıncı takımımız Hanwha Life. Onlar da değişikliğe gittiler. Onlar da ellerinde yine iki parça vardı. Tuttular onları, Zeka ve Viper'ı. Üç tane de Gen G'den ayrılan parçayı aldılar. Doran, Peanut ve Delight'ı takımlarına kattılar. Ee, orada da biraz formül farklı. Bunu tabii çok meme olarak kullandım ben ama e, T bir dünya şampiyonu oldu. T biri bug'a sokan adamlar kim? Doran, Peanut ve Delight, hemen onları alalım gibi bir hamle yaptılar aslında. Özellikle de Doran çok e, canını sıkıyor. Her T bir maçında bir başına iş açıldı T bir'ın Doran tarafından ama böyle hamleler yaptılar. Bence burası da iyi formül. Onu da söyleyeyim bu arada. Çünkü Zeka için de böyle bir ormancı lazımdı. Ee, nasıl ki işte Avrupa'da mesela Perkz için Jankos'un uygunluğundan bahsettim. Benzer bir durum burada da geçerli. Daha düşük ekonomiyle, daha az kaynakla oynayan, kendine hiç oynamayan, yani Canyon'ın tam zıttı. Hani bir skala belirlesek ben ormancıları üçe ayırıyorum aslında. İşte kendine oynayan ormancılar, e, ganker ormancılar ve takımı oynayan ormancılar. Yani üç üçgen gibi düşünüyorum. Muhtemelen kendine oynayan oyuncuların en uç örneği Canyon. E, şeye oynayan, gank'e oynayan oyuncular, daha doğrusu tam gank'e de denmez, takımı oynayan oyuncuların en e, şey noktası da Peanut. Yani takımı oynamakla şeyi gözünüzde canlandırırsanız o üçgeni, o üçgenin orta tarafında ganker'lı Peanut. Canyon'ın tam zıt noktasında yani.
Ve Zeka için bu çok uygun. E Viper zaten çok yani yıllardır kendini gösterdi, kendini ispatladı. Kötü oynadığı çok az dönem oluyor Viper'ın. Viper mesela yani performansı en az dalgalanan oyunculardan bir tanesi. Orada da iyi formül var. Performansı dalgalanan oyuncular haritanın üst tarafında genelde. Yani Doran Peanut ve Zeka'da. E, alt taraf daha garanti gibi. Tabii Delight'ın da biraz daha seviye atlayacağını düşünüyoruz. Çünkü Delight yani Brion'dan çıktı, Gen.G'ye geldi. Orada bir kademe daha atladı. Şimdi bir seviye daha atlamasını bekliyoruz Delight'ın. Tabii ki bu gelişim lineer olmayacak. Hemen direkt olarak olmayacak ama beklenti var bu yönde. Çünkü tepedekilerle oynamaya yeni alıştı Delight. Ve tutum olarak da çalışkan bir adam olduğunu da biliyoruz. O yüzden e, iyi de olacaklardır bence yine e, bu yılda. Ben o yüzden onları da yarı final adaylarıma gönderiyorum. D Plus'ın önüne gönderiyorum ama. Daha iyi olacaklarını düşünüyorum onları. K T Rolster yedinci takımımız Perfect, Pyosik, B D D, Deft ve Barrel'la oynayacaklar. Pyosik geri döndü. Ülkeye, yurda geri döndü diyelim. B D D duruyor. Deft geldi Aiming'in yerine. Destek pozisyonuna Barrel geldi. Ee, burası da ilginç bir hamle bu arada ve üst koridoru da kendi akademi takımlarından e, aynı Lucid'in D Plus'ta çıktı gibi Perfect geldi. O da bayağı iyi bir oyuncu bu arada. En azından o seviye için. E, ve Key'nin yerine yeni bir planlama kuruldu oraya. Bu takım Abi Barrel ve Pyosik var. Yani takım kendi kendine herkesi yenebilecek bir takım. Kesinlikle sıkıntı çıkartırlar. Kesinlikle playoff'a girerler. Playoff'a girmeyi ceplemek için ellerinde B D D ve Deft var. Fakat takımın nereye gideceğini bir coaching belirleyecek bence bu tarafta ki coaching ekibinde de bazı eklemeler var. En kalabalık ekiplerden bir tanesi işte Museong Gen.G'den geldi mesela onlara. E, Hirai, Supreme, Comet ve Museong'la devam edecekler. E, Hirai ve Supreme daha uzun e, şeyler, onların daha uzun vadeli koçları diyeyim. Museong onların arasına katıldı. Biraz coaching'e ihtiyaç duyan bir takım. E, şampiyonluk penceresi görmüyorum. Ama tepedekilerden arada maç çalmalarını da bekliyorum. Barrel ve şeyin, e, Pyosik'in iyi günlerinde böyle şeyler yapabilmelerini de bekliyorum. E, Pyosik de zaten yeterince para farmlamıştır N A'de bir senede. Bunları da yatırıma çevirir. Bu sene kafası biraz daha rahat oynar. Kafası rahat oynayınca daha iyi oynuyor çünkü Pyosik. E, onları da playoff'çulara göndereceğim. Onlar da net şekilde de. Bu arada yarı final adayı da olabilirler. Yani D Plus'la benzer bir güçte görüyorum ben onları. Bu arada birçok yerde yani muhtemelen dışarıdaki tier listlerin çoğunda K T Rolster D Plus'ın önüne yazacak. Ben biraz Showmaker'a fazla inanıyorum belki de bu yıl. Bilmiyorum. Diğer ekibimiz Kwangdong Freecs, Dudu. Onlara Kazı katıldı. Geçen sene K T Rolster'a bayağı iyi bir yıl geçirmişti. Bu hafta bir karar olduğunu düşünüyorum bu arada. Ee, Bulldog, Taeyun ve Andil'le oynayacaklar. Kalan parçalar aslında benzer şekilde duruyor. Ee, coaching ekibi benzer şekilde duruyor. Ee, Kaz gibi bir veteran eklemesi yaptılar bu takıma. Ama e, takımın abi takımın tavanı yüksekse bu tarz eklemeler yaparsın ki şimdi mesela Bulldog'dan biraz gördüler o tavan yüksekliği. Bulldog daha çok genç. Hani bahsettim ya işte D R X tarafını setup'tan, Sponge'dan falan. Fakat alt tarafta yani Taeyun, Andil'den falan hiç bunu görmediler. Taeyun'un bir iki tane maçı var arada. Neyse.
Daha erken tabii ki bu oyuncuların biraz daha pişmesi için onlara Cuzz gibi oyunu biraz daha iyi bilen, oyunu yönlendirebilecek bir veteranın eklemesi tabii ki önemli. Ki Youngjae bile sadece bir e, yani bench oyuncusu olarak biraz tecrübesi olmasına rağmen bunun etkisini gösterebilmişti. E, Cuzz bunu çok daha iyi yapacaktır bence. Ama yani bu takımın tavanı yüksek değil abi. Değil yani. Playoff'u zorlayacaklara gönderiyorum ama çok da zorlamazlar yani. Bir denerler. Bir iki maç kaybettikten sonra salarlar gibi geliyor. Nongshim Red Force, e, Dundun, Sylvie, Fiesta, Callme ve Jiwoo'yla oynayacak. Onlar tam abi genç bir kadro. Onlar daha şu ana kadar şey arıyorlar. E, pardon bu arada. E, Fiesta oynamayacak muhtemelen. Muhtemelen Callme ile oynayacaklar. Çift mid laner getirirler. Peter devam ediyor destek pozisyonunda. Çocuğun da kulağı kaymış fotoğrafta. Ne olmuş kulağına ya? Valla şişmiş gibi duruyor bu arada. Kaymış gibi değil. Allah Allah. Merak ettim bak şimdi. Fotoğrafla alakalı. Çocuğun kulağını şoplamışlar gibi duruyor abi. Bu başkasının kulağı ya. Abi sıkıntı var neyse. <laughs> Neyse. Takıma gelelim. Ee, Dındın, Silva, Fiesta. E, muhtemelen bence Call Me ile oynayacaklar dediğim gibi. Çünkü Fiesta ya hiç geçen sene gösteremedi o fırsatı. Call Me ile oynayacaklarını tahmin ediyorum ben. Ya bu takım hala e, o işte potansiyeli gösterebilecek, süper yıldız olabilecek potansiyeli arıyor daha. Daha potansiyeli bulmadan yanında da hani onların pişmesi için bir veteran da eklemek istemediler. Henüz arama aşamasındalar. İşleri zor. Onlara da çok umudum yok. Dipte kalacaklara gönderiyorum onları. Bu dipte kalacaklardan bir tanesi playoff zorlayacaklar arasında belki çıkabilir ama pek umut vaat etmiyorlar bence. Son takımımız T bir. E, T bir geçen seneki kadroyu korudu. E, iyi ki de korudular. Ya bu arada iyi ki dünya şampiyonasını kazandı bu takım. Çünkü kazanamasa bu kadro dağılacaktı. Yani uzun süredir, iki yıldır sürekli zorluyor bu yapı. Sürekli bir yerlerde finale çıkıyorlar ve sürekli final kaybediyorlardı. Aynı yapı yani. İşte Oner'ın, Gumayushi'nin Keria'nın Keria'nın sonunda eklendiği altyapıdan işte Zeus dahil edildi daha sonrasında. Ama çok iyi bir malzemeydi. Fakat malzeme bir türlü sonunu getiremiyordu. Sonunu getiremeseler de bu arada kontratlar bitmişti. E, o yüzden de büyük, yani ben de dağılmasını tahmin ediyorum. Ama en azından kazandıkları için e, tekrardan bir arada kalmaya karar verdiler. E, tabii bir arada kalabilmek aynı zamanda takıma da salary cap olarak ekstra opsiyon sağlıyor tabii ki. Belki de daha fazla para da verebildi. Bilmiyorum. Ama en azından bir arada kalabildiler. Son dünya şampiyonu olarak e, Zeus, Oner, Faker, Gumayushi Keria'ya devam edecek. Yıl metası biraz onlara yarıyor. Aynı Gen G'de olduğu gibi. Tabii onlar biraz daha farklı yaklaşıyorlar. Gen G haritanın üst tarafını orta ve üst koridordan yakalıyordu e, bu üstünlükleri. T bir genelde üst ve alt koridordan bu koridor üstünlüğünü yakalıyor. Ama alt koridorun biraz daha fazla birebir kalması, yani daha laning odaklı oynanacak olması önemli tekrardan onlar adına. O yüzden onlara da biraz yaradığını düşünüyorum meta değişiminin.
Yani tabii son dünya şampiyonu oldular. Biraz bir rahatlık da olabilir. Belki eskisi kadar kemerleri sıkmayabilirler. Belki bahar mevsiminde o yüzden biraz kötü de olabilirler. Ama bence sıkıntı olmayacak. Bence yine Gen.G ile beraber onlar final oynayacaklar. Ee, bir yıl daha ben bu yılda da yine Gen.G T bir finali bekliyorum düzenli olarak. Ve onları da final adaylarıma koyuyorum. Yani bunların içerisinde yer değiştirmeyeyim emin değilim. Çünkü bu ikisi ikisi de final adayım. İkisi de default final adayım hem de yani. Bunların içerisinde hangisi daha güçlü derseniz şu anda Gen G'nin kadrosu eğer ki benim beklentim sağlanırsa, eğer ki o haritanın üst tarafındaki üçlü uyumlu olursa daha güçlü gözüküyor. Burada tabii Canyon'ın yaratıcılığı ve yapabildikleri biraz farkı yaratan nokta. Ama o uyum sağlanmazsa yani kesinlikle T bir daha güçlü olacaktır o senaryoda. Çünkü onların da alt koridorda Keria'dan gelen bir ekstra yaratıcılıkları ve ekstra baskı noktaları var. E, bakalım benim beklentim çıkacak mı bu yıl? Yani Canyon'la alakalı beklentim çıkacak mı? Bakalım Canyon tekrardan e, dünyanın en iyi ormancısı benim. E, kendinize gelin. E, haddinizi bilin şeklinde bir oyun oynayacak mı diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.